İl Başkanlığımız tarafından İstanbul'daki bütün ilçelerde gerçekleştirilen bir ilçe buluşması programını icra etmek için bugün bir aradayız. Sizleri bu niyetle davet ettik. Sınavın olduğu bir haftada sağ olun, teşrif ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. 3 yıl önce bir mülkiyet raporu hazırlamıştık. Hepinizin malumu. Bu raporu milletvekilimiz aracılığıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün milletvekillerimize ayrım yapmaksızın ulaştırdık. 12 bin imza topladık. Bu imzaları götürdük, teslim ettik. Yetmedi. Muhalefet partilerine dedik ya sizin grubunuz var, komisyonlarda söz sahibisiniz. Gelin fiyatların revize edilmesiyle alakalı bir teklif verin, verdirtemedik. O zaman dedik biz kendi işimizi kendimiz yapacağız ve milletvekilimiz aracılığıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na fiyatlardaki yüksekliğin revize edilmesiyle alakalı bir talepte bulunduk ve hala yazı başkanlıkta bekliyor. Dilekçe talep milletvekilimiz tarafından iletildiğinden beri bütün grubu olan partilerle iktidarı muhalefeti ayrım yapmaksızın söylüyorum. Bu konuyu defalarca dile getirmemize rağmen maalesef ama maalesef işin muhatapları tarafından henüz elle tutulur bir adım atılmadığını görüyoruz. Ve şu an geldiğimiz noktada da enflasyon işte hepimiz yaşıyoruz. Bu oranlar tapu maliyetlerine yansıtıldığında vay bu milletin haline. Çünkü gerçekten mülkiyetle alakalı ortaya konan çözümün bir çözümsüzlüğe doğru gittiğini görmekteyiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Ülkede kendisinin çok daha iyi bir noktada olmasını arzu eden, refah düzeyinin çok daha iyi bir noktada olmasını arzu eden ve elbette ülkesinin de çok daha iyi bir noktaya gelmesini arzu eden, ideolojisi farklı, partisi farklı, dünya görüşü farklı binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan var. Herkesin kanaati daha iyi bir ekonomik kazanımlara ulaşmak ve daha huzurlu, barış içerisinde yaşayabileceği bir iklime kavuşmak. Dolayısıyla biz Saadet Partisi olarak görüşleri, fikirleri üstenci bir tavırla ötekileştirmiyoruz. Herkesin kanaatinin kıymetli olduğunu merkeze alarak ancak asgari müştereklerde buluşmak suretiyle Türkiye'yi bu badireli süreçten kurtarmanın arayışı ve çabası içerisindeyiz. Bugün bir başkası yaşar, yarın biz yaşarız. Adalet her şeyin temelidir.
Adaleti ideolojiler üstü tutmak mecburiyetindeyiz. Yaşam biçimi üstü tutmak mecburiyetindeyiz. Çünkü bugün bir başkasına, yarın bize. Bize dokunmadığı sürece herhangi bir problem yoktur yaklaşımı doğru bir yaklaşım olmaz. Dolayısıyla adil bir muameleyi tesis etmek mecburiyetindeyiz. Adalet mekanizmasını adaletle buluşturmak mecburiyetindeyiz. İkinci kriz, maalesef ülkemizde bir eğitim krizi var. Mevcut iktidar en fazla değiştirdiği bakanlıklardan bir tanesi hangisi 20 yılda derseniz maalesef Milli Eğitim Bakanlığı. Her yeni gelen Milli Eğitim Bakanı iyi bir niyetle, yeni bir motivasyonla yönetime geliyor ve bir öncekinin yaptığını bozmak suretiyle yeni bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir milli eğitim politikası olamaz mı? Sıhhatli bir şekilde çalışılmış bir müfredatı olamaz mı? Nesiller gözümüzün önünden akıp geçiyor. Hele hele pandemide milyonlarca öğrencinin teknolojik altyapıya sahip olmadığını düşünürsek milyonlarca öğrenci tam 2 yıl eğitimden mahrum kaldı. Eğitim bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Nesillerimize düzgün bir eğitim vermez isek, milli manevi değerlerine bağlı bir nesil yetiştirmezsek bizim zenginliğimizin de bir kıymeti yoktur. Ekonomik krizi çok fazla insan belki de yansımamıştı, yani gündemine almamıştı. Ancak bugün geldiğimiz noktada toplumun her kesimi ekonomik krizi adeta iliklerine kadar hissediyor. Bir hafta geçiyor, bakınız bir hafta geçiyor ömrümüzden. Bir hafta önceye göre bugün daha fakiriz. Neden? Her gece mazota, benzine zam geliyor, öyle mi? Yaşıyoruz bunu. Ancak siz ekonomik olarak kendi bağımsızlığınızı inşa etmediğiniz müddetçe bu tip durumlarda sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Mesele dünyadaki her şeye gelen zam değil, mesele bizim Türk liramızın alım gücünün düşmüş olması. Paramızın değeri maalesef giderek azaldı. 4 temel krizden bahsettim. Bunların üçünü saydım. Adalet krizi dedik, eğitim krizi dedik, ekonomik kriz dedik. Bakınız bütün bunların hepsi telafisi mümkün olan şeyler. Ancak öyle bir kriz var ki bu krizin telafisi mümkün değil. Nedir o? O da ahlak krizi. Bakınız elimde ilçe ilçe gezdirdiğim bir anket var. Bu anket Türkiye geneli yapılmış çok geniş katılımlı bir anket. Son 10 yılda Türkiye'de ne gerilemiştir, ne ilerlemiştir diye vatandaşa soru sorulmuş bir anket.
Efendim yolsuzluk ilerlemiştir, israf ilerlemiştir. Bunları zaten malumunuz ifade ediliyor, biliyoruz. Ancak toplumsal ahlakta gerileme olmuştur diyenlerin oranı %83,4. Ahlak meselesi sadece bir partinin meselesi demek olmadığını toplum kanıtlıyor. Ahlak sadece Saadet Partililerin, sadece AK Partililerin, sadece MHP'lilerin, CHP'lilerin meselesi değil. Hepimizin meselesi. Niye? Hepimizin bir hanesi var, hepimizin çoluğu çocuğu var, hepimizin konu komşusu var, hepimiz iş yapıyoruz. Hepimiz sosyal varlıklarız. Ancak toplumsal ahlaktaki gerileme bizim huzurlu yaşamamızın önüne geçiyor. Ahlak bir toplum düzenini inşa eden en önemli unsurlardan bir tanesidir. Eğer ortada toplumsal ahlak kalmaz ise o toplumda huzur ve barış kalmaz. Biz artık buna bir son verilmesini istiyoruz. Partisi, görüşü, ideolojisi ne olursa olsun herkesin huzur içerisinde yaşayacağı bir Türkiye'yi hep beraber inşa edebiliriz. Bakınız bugün yaşadığımız ekonomik sorunlar dış güçlerin Türkiye'ye bir müdahalesi değil. Dış güçler Türkiye zayıf olduğu için müdahale edebiliyor. Şayet biz ekonomik olarak bağımsızlığımızı güçlendirirsek, güçlenirsek dış güçler bize bir müdahalede bulunamaz.